Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Her şey küçük bir kızın gece yarısı kapımızı çalarak yardım istemesiyle başladı. Saat gece çok geç olduğu için annem ve babam ona yardım etti. Küçük kız sırılsıklam olmuştu. Onu evimize aldık. Anne ve babasını kaybettiğini, yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Annem ve babam hep kız çocukları olsun istemişlerdi. Bu yüzden kız çocuklarına daha yakın davranıyorlardı. Kızın yüzü solmuş ve bembeyaz olmuştu. Nefes nefeseydi adeta. Biraz normale döndükten sonra annem ve babam küçük kızı emniyet müdürlüğüne götürdüler. Sorduğumuz sorulara cevap vermiyordu. Kayıp ilanı oluşturuldu. Babam sosyal hizmetlerde müdür yardımcısıydı. Bu sebeple gerekli temasları kurdu. Babam, çocuk bizde kalabilir. Zaten kayıp ilanı sonucu ailesi bulunmazsa yine gerekli işlemleri ben yaptıracağım biliyorsunuz. Sosyal hizmetlerde müdür yardımcısıyım ben dedi. Babam kız çocuklarına ayrı bir düşkündü ve bu kızı çok sevmişti. Hissediyordum bunu. O gün görevli emniyet amiri ki zaten tanışıklığı varmış babamın. Bu masum çocuğun birkaç gün bizde kalabileceğini söyledi. O kız, yani Elif ailesini bulana kadar ya da kendini iyi hissedene kadar bizimle kalacaktı. İşlemler bittikten sonra evimize geldik. Kıza yatacak bir yer hazırlayıp karnını doyurup sonrasında hepimiz uyuduk. Elif yanında küçük bir bavul da getirmişti. Daha 5-6 yaşlarında olan bir kızın gece yarısı dışarıda ne işi vardı? Hem de yanında bir bavulla. Gerçekten yardıma muhtaç olduğunu düşünüp ona iyi davranmaya çalıştık hepimiz. Garibim acınası bir haldeydi. Bu sebeple ona abilik yapmaya karar verdim. Ama daha hiç tanımadığımız birini evimize almak ne kadar doğruydu? Bunu da bilmiyordum. Sabah olduğunda herkes kahvaltı masasındaydı. Ama dikkatimi çeken tek şey Elif hiç konuşmuyor ve yüzü hiç gülmüyordu. Belki de bize alışamamıştı. Bizden çekiniyordur diye düşündüm. Ama annemle babam şimdiden Elif'i sevmişti bile. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Elif'le beraber Elif'in odasına geçtik. Valizi hala olduğu gibi duruyordu. Valize doğru yöneldim. Ama Elif valize dokunmamı istememişti. Belki de oyuncakları vardı ve oyuncaklarına dokunmamı istemiyordu. Elif ile konuşmak istiyordum. Fakat onu üzmek istemediğim için çok fazla soru sormayıp üstüne gitmedim.
Ama onun hakkında bir şeyler bilmek istiyordum tabii. Sanırım onda ters bir şeyler vardı. Çünkü değişik davranıyordu. Veya ben öyle hissediyordum. Ama bildiğim tek bir şey var. Ben hislerimde kolay kolay yanılmazdım. Aradan 3-5 gün geçmesine rağmen Elif hala bizim evimizdeydi ve bu beni rahatsız ediyordu çünkü hakkında hiçbir şey bilmediğiniz bir çocuk düşünün. Bazı hislerimde haksız değildim bence. Onun bizimle kalması yanlıştı. Elif de benim rahatsızlığımın farkında olacak ki bana garip davranmaya başladı son günlerde. Sanki bana düşmanmış gibi davranıyordu. 5-6 yaşlarında bir kızla düşman olacağım hiç aklıma gelmezdi. Ben 18 yaşında bir gençtim o zaman. Oysa 5-6 yaşlarında küçük bir kız. Her neyse, yine gece yarısı Elif'i odasında tek başına konuşurken gördüm. Elinde de bir kitap vardı bu kez. Kitabın adını tam göremedim. Önce pek önemsemesem de Elif'in odasına girip o kitabı gördüğümde, yani kitabı biraz incelediğimde gözlerime inanamamıştım. Bu yasaklanmış bir gizli ilimler büyü kitabıydı. Bu tarz konulara merakım olduğu için bir gün din kültürü hocamızla konuşurken bu kitaplar hakkında ona soru sormuştum. O yüzden çok az da olsa bilgim vardı. Daha sonra internetten de bir araştırma yapınca düşüncemin doğruluğunu sınadım. Bu kitabın içinde her türlü büyü vardı. Tabii ki irkildim. 6 yaşında bir kızın büyü kitabıyla ne işi olur veya bu kitabı nereden buldu? Ve bu kız şu an ne yapmaya çalışıyor? İster istemez kalp atışlarım hızlanmaya başladı. Dedim ya, az çok büyü ve cinler hakkında bir bilgim vardı. Elif'e seslenip onun elinden kitabı almaktan da korkmuştum açıkçası. Babam evdeydi ve hızla yanına gittim. Babama Elif'in büyü kitabının olduğunu ve bu kitabı kullanarak bir şeyler yapmaya çalıştığını söyledim. Babam doğal olarak gülmeye başladı. Hiç inanmışa benzemiyordu. Ah oğlum, 18 yaşında kıskançlığa mı başladın şimdi de dedi. Onu gözleriyle görmesini sağlamak için kolundan çekip Elif'in odasına zorla götürdüm. Ancak Elif'in odasına vardığımızda kitap yerinde değildi. Daha birkaç dakika önce orada olan kitap şimdi yoktu. Hayal mi görüyordum bilmiyorum. Olabilirdi. Belki de çok yorgun olduğum için hayal görmüştüm. Zaten babama karşı da mahcup olmuştum. Babamın yanından ayrılınca biraz sonra Elif yanıma geldi. Tam karşımda durup bana gülüyordu. Sanırım gördüğüm şey rüya değildi bu kez, gerçekti. O kitap gerçekten de Elif'e aitti. Hiçbir şeye bakmadan koşarak odama kaçtım. Her şeyi not defterime yazmaya başladım. Burada size anlatamadıklarımı dahi not defterime yazmıştım. Elif bir büyücü ve bizim eve gelmesinin tesadüf olmadığını düşünüyorum. Her şey önceden planlanmış ya da ben kafamda böyle kurguluyorum. Bunlar not defterime yazdığım bazı anekdotlardı. Yine bir akşam oturuyorduk. Elif yanımızdan kalkıp tuvalete gittiğinde ben fikirlerimi aileme açıkladım.
Ailem haliyle yine söylediklerimi ciddiye almadı. Ben de sinirlenip odama doğru sitemli bir şekilde giderken Elif'in odasından sesler geldiğini duydum. Kapısının kilidinden içeriye baktığımda Elif karşısındaki biriyle konuşuyordu. Aman Allah'ım, bu neydi böyle? Bu tip olaylar canıma tak dediği için Elif'in odasına girmeye karar verdim. Sert bir şekilde kapıyı açıp girdiğimde Elif'in sesi beklenmedik bir şekilde kalınlaşıp "Çık dışarıya" diye bağırdı. Ben ne olduğunu anlayamadan gözümün önünden rüzgar gibi bir varlık geçti. Onun geçmesiyle benim de yere düşmem bir oldu. Ben yerdeyken Elif ile anlamadığım o varlık ayakta başımın üstünde bana bakıyordu. Sanırım bayılmışım. Gözümü açtığımda annemle babam beni ayıltmaya çalışıyordu. Ben ne olduğunu sorduğumda babam, "Asıl sana ne oldu oğlum? Elif'in odasına girmişsin. Girdikten hemen sonra da bayılmışsın. Kız senin bayıldığını görünce çığlık çığlığa geldi yanımıza. Oğlum, son zamanlarda sana ne oluyor? Bak kızı da korkutuyorsun artık. Eğer bilmediğimiz bir şey varsa söyle. Olur ya, belki bir çözüm buluruz" dedi babam. Ben bağırıp zaten size söyledim ama bana inanmıyorsunuz diye adeta haykırdım. Annemgil bana bakarken ben yerden kalktım ve kendi odama geçtim. Ailem bana inanmadığı için ben de en yakın arkadaşımı aradım. Bu olanları, Elif'in geldiği günden beri olan her şeyi anlattım ona. O da ilk başta inanmayıp bana "O ne lan, kızımı kıskanıyorsun bu yaşta" dedi. Ben arkadaşım Yalçın'a sövüp "Dalga geçme lan, ciddi bir konu" dedim. Bu çıkışımdan sonra Yalçın durumun ciddiyetini anlamış olacak ki "Ne diyorsun oğlum sen, baya baya ciddi misin" dedi. Hem küçücük kızın ne gibi bir zararı olabilir ki size? Bir de kitaptan bahsettin. Kitabın kapağında ya da içinde bir şey falan gördün mü? Belki bildiğimiz bir kitap ya da araştırabileceğimiz bir kitap. Olamaz mı dedi. Ben biraz araştırdım. Sanırım bu Gizli İlimler kitabı. Ama bu kız bu kitabı nereden buldu ya da nasıl eline geçirdi? Hem bunu neden ya da niçin kullanıyor? Yalçın, nereden bileyim oğlum? Aha şimdi anlattın bana, sen konunun içindesin. Ben hiçbir şey ayıkmadım. Ama senin anlattıkların gerçekse bu olanlar hiç iyi değil. Ben bunu bir dedemle konuşayım, bir fikir alayım ondan. Çünkü eğer dediğin gibi bir durum varsa tek başımıza bir şey yaparsak başımız belaya girebilir. En iyisi dedeme danışmak dedi. Ben de tamam deyip vedalaştıktan sonra telefonu kapattım. O sıra odamın kapısı tıklatıldı. Ben kapıya bakarken içeriye Elif girdi. Kapının dışından annemgilin de duyabileceği bir sesle "Abicim, içeriye girebilir miyim?" dedi. Ben istemeye istemeye tedirgin bir şekilde "Gel" dedim. Elif odaya girerken kapıyı nazik bir şekilde kapattı. Kapıyı kapatınca biraz tedirgin oldum ben tabii. Gayet kibar bir şekilde "Efendim, ne oldu Elif?" dedim. Elif'in yüz ifadesi bir anda değişti. Ben iyice duvara yanaştım. Elif bana daha da yaklaşıp "Bir daha sakın bana ve benim işlerime karışma. Senin ve ailen içinde kötü olur" diye yaşından beklenmedik bir şekilde gür ve hırçın bir şekilde bağırdı.
Bunu dedikten sonra da yüz ifadesi yine o tatlı, sempatik şekle girdi ve ağır ağır odamdan çıktı. Bu duruma artık katlanamıyordum. Çünkü bu olanları bir tek ben görüyordum ve kıskanç, hatta deli muamelesi bile görebilirdim. Arkadaşımı aradım. Yalçın, bu olanları acilen çözmemiz gerekiyor. Yoksa hiç iyi bir yere gitmiyor bu durum dedim. O da az önce dedesini aradığını söyledi. Kanka, dedem aslında kitabı görmeden bir şey söyleyemezmiş. Senin ne yapıp ne edip o kitabı bize getirmen lazım dedi Yalçın. Lan ben o psikopat kızdan kitabı nasıl alacağım? Ben şu yaşımda korkuyorum. Bana ayrı, aleme ayrı davranıyor. Bir yandan şirin gibi, bir yandan da cadı gibi halleri var. Hem zaten kitabı alıp götürsem bile deden ne yapabilir ki? Bizim bu konuyu acilen çözmemiz gerekiyor. Bunu başka bir şekilde halletmeliyiz. Bu da kitapla olacak iş değil. Bu olanları ilk önce bizimkilere inandırmalıyız. Nasıl yani? Nasıl yapacaksın bunu peki? Var mı bir fikrin dedi Yalçın. Ben aslında var ama iyi bir şekilde kıvırmalıyız dedim. Ne diyorsun? Açık açık konuş. Niye üstü kapalı konuşuyorsun dedi. Ya bu olanları ben anlattığımda ailem inanmıyor ama kendi gözleriyle görürlerse inanırlar. Lan oğlum sen de saçmalamaya başladın. Az önce kendin demedin mi kız bana ayrı, bizimkilere ayrı davranıyor diye. Tamam işte ben de bunu diyorum. Bizimkileri inandırmam için, yani gözleriyle görmeleri için videoyu alacağım. Benim eski telefonu Elif'in odasına gizli bir şekilde kuracağım. Eğer bir olay olursa delilli, ispatlı gözükür. Bizimkiler de inanır dedim. Tamam o zaman bir şey olursa hemen ara, haber ver bana da dedi. Bunları konuştuktan hemen sonra telefonları kapattık. Ben hemen Elif'in ailemle birlikte olmasından cesaret bulup ilk fırsatta Elif'in odasına girdim. Kapının üstünde bir yere telefonu gizlice yerleştirdim. Telefonu kurduktan hemen sonra da odadan çıktım. İnşallah şarjı ve hafızası yetene kadar bir şeyler olur diye dua ediyordum. Elif'in odası benim odamın çaprazında olduğu için sesleri duyabiliyordum. O yüzden kapı sesini veya içeriden gelecek başka bir sesi takip ederek olanlar hakkında bilgi sahibi olabilirdim. Kulağım koridorda yatakta beklerken uykuya dalmışım. Rüyamda bir tür kabus gördüm. Elif benim, annemin, babamın resimlerine bir şeyler yazıp değişik semboller çizmiş ve bir aynaya yapıştırmıştı. En son o aynaya karşı bir şeyler okuyup aynayı sertçe kırdı. Ayna kırılınca bana dönüp çok boğuk, değişik bir sesle "Sen de, ailen de öleceksiniz" dedi. O sırada yatağımdan sırılsıklam uyandım. O sırada da sabah ezanının okunduğunu duydum. Cinlerin sabah ezanıyla birlikte ortadan kaybolduklarını biliyordum. Bunun vermiş olduğu cesaretle de birlikte Elif'in odasına girdim ve telefonumu aldım. Telefondaki videoyu bilgisayara attım hemen.
Daha sonra videoyu incelemeye başladım. İlk dakikalarda hiçbir şey yoktu ama devam eden saatlerde Elif yataktan kalkıyor ve odadan çıkıyor. Benim tahminim muhtemelen biz uyumakta mıyız diye hepimizi kontrol etmişti. Çünkü tekrar odasına girip muhtemelen uyuduğumuzu anlayınca yatağının altından o kitabı çıkarıyor. Kitaptan belli bir sayfayı açıp okumaya başlıyor. O yaşta bir çocuk okumayı nereden bilebilir ki? O okumaya başlayınca siyah gölge gibi bir varlık beliriyor. Onunla konuşmaya başladıklarında varlık telefonu işaret ediyor ve Elif başıyla onaylıyormuş gibi yaptığında varlık bir anda telefonun önünde beliriyor. O andan sonra da kayıt bitmiş zaten. Ben resmen o kayıtlara kilitlenmiştim ve korkumdan tir tir titremeye başlamıştım. Çünkü o varlık bir cindi ve ben onu gördüm. Daha da kötüsü Elif ve cinin bu kayıttan haberi vardı. Benim en korktuğum şey şuydu. Videonun devamında ne yapıyorlardı Elif'le o varlık? Ben hemen annemle babamın yanına gidip olanları anlattım. Bilgisayar alıp bizimkilere gösterdim. Onlar da ilk başlarda inanmamışlardı fakat artık videoyu görünce inanmak zorunda kalmışlardı. Ben aileme dönüp ne oldu inanmıyordunuz artık inanıyorsunuz değil mi? Bu kız tam bir baş belası ve hepimizin başını belaya sokacak dedim. Annem ve babam biraz mahcup olmuşlardı tabii. Babama dönüp baba bu olanları bir şekilde çözmeliyiz. Hepimiz için kötü olacak yoksa dedim. Babam olayın ciddiyetini anladığı için oğlum Elif'i direkt evden gönderelim dedi. Baba eğer öyle bir şey yaparsak bu lanet bu olay daha da kötü olur. Eğer Elif evimizde olursa ne yapıp ne ettiğini bilebiliriz. Öbür türlü daha büyük sıkıntı olabilir dedim. Ve bir de eğer hoca getirirsek Elif'le hallolabilecek bir şeyse ve biz onu göndermiş olursak muhtemelen çağırdığımız hoca olayı çözemez. Yalçın'ın dedesi bu konular hakkında biraz bilgili. Bizim şu an yapmamız gereken şey Elif'i gözlemlemek ve Yalçın'ın dedesinin bizi çaktırmadan ziyaret etmesini sağlamak. Hemen bu sabah hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü o varlık akşamları ortaya çıkıyor. Eğer biz akşam bir şeyler yaparsak muhtemelen yapacağımız şeylerden haberi olacak o varlığın. Bak burada koyduğum telefonun yerini hemen görebiliyor. O yüzden sabah hareket etmeliyiz. Babam tamam yavrum deyip bana bir tebessüm attı. Bu tebessümde biraz da mahcubiyet vardı tabii. Bense hiç gülmedim ve sinirli bir şekilde bu veleti evimize almasaydık başımıza bunlar hiç gelmeyecekti. Siz bu kadar ısrarcı oldunuz dedim. Annem neyse ney geçmiş geçmişte kaldı. Bunu bir şekilde halletmeliyiz dedi. Ben odadan çıktığımda Elif hala uyuyordu. Ben odama geçip hemen Yalçın'ı aradım. Uyku sersemi uyandı. Kalk önemli bir mevzu var dedim. Ona videoyu gönderdim. Daha sonra bana dönüp oğlum bu ne lan böyle? Korkudan elim ayağım birbirine karıştı. Az daha zaman geçsin hemen dedemi arayacağım ve yanına gidip videoyu izleteceğim. Konu hakkında da detaylı şekilde bilgi vereyim. Bu işi çözelim dedi. Teşekkür edip haber beklediğimi söyledim.
Birkaç saat sonra Yalçın aradı ve dedesiyle birlikte geleceklerini söyledi. Ben hemen anneme seslenip Yalçın ve dedesinin bize geleceğini söyledim. Kahvaltıyı ona göre hazırlayın dedim. Annem hemen tamam deyip fazladan birkaç tabak koydu. Yaklaşık bir saat sonra da Yalçın ve dedesi geldi. Herkes masaya oturduğunda Elif dik dik Yalçın'ın dedesine kilitlendi. Ailem Elif'i uyardığında ise yine gözün ucuyla süzmeye devam etti. Kahvaltıdan kalktığımızda da Yalçın'ın dedesi 5 dakika hava alabilir miyiz dedi. Biz annemi evde bırakıp ben, babam, Yalçın, Yalçın'ın dedesi dışarı çıktık. Bu galiba benim anladığım kadarıyla büyük bir kabile cini değil ama cin çok güçlü. Hem bu olaylarda başka bir şeyler daha var ama anlayamadım. Şu an tahminime göre cin galiba bedende. Çünkü bana bakıyordu. Benim bu işlerden anladığımı öğrendi. Yani bu iş biraz daha karışık. Benim tahminimden daha değişik. Bu davaya benim ne gücüm ne de ilmim yeter. O yüzden ben bu işte devam edemem ama bir arkadaşım olan hocayı arayacağım. Yardım etse etse o yardım eder ve çözer bu işi. Lütfen yanlış anlamayın ama benim elimden sadece bu gelir dedi. Ne demek amca, Allah senden razı olsun. Ama sizin arkadaşınız ne zaman gelir? Çünkü ben Elif'ten biraz korkup tedirgin oluyorum. Bize zarar verebilir dedim. Murat amca, evladım onun için size elimden geldiği kadar koruyucu ayetlerle birkaç dua yazıp onu muska şekline getireceğim. Onu odanızın kapısının girişine koyun. Bu onu bir nebze engeller. Ama evladım dediğim gibi benim elimden başka bir şey gelmez. Ne olur kusura bakmayın. Arkadaşımın size bir an evvel yardım etmesi için elimden geleni yapacağım dedi. Babam olur mu öyle şey Murat amca? Allah sizden razı olsun dedi. Murat amca özenle muskaları hazırladı ve dediği gibi evin belirli yerlerini astık. Daha sonra da haber beklediğimizi söyleyip onu uğurladık. Evde yine Elif'i gözlemlediğimde yüzünün çok asık olduğunu gördüm. Annem yine de anne şefkatinden olsa gerek Elif'e ne olduğunu sordu. Elif anneme dönüp benden kurtulmak istiyorsunuz değil mi diye ağlamaya başladı. Annem sarılıp hayır olur mu öyle şey, biz seni çok seviyoruz dedi. Bu haline de dayanamayıp akşama kadar Elif'le vakit geçirdik hepimiz. Akşamsa odalarımıza çekildik. Ben telefonuma dalmışken kapım tıklatıldı. Efendim diye seslendiğimde Elif resmen yardım istiyordu. Ben bunun bir tür tuzak olduğunu anladığım için odamdan hemen annemi aradım. Annem uykulu bir sesle efendim diye seslendi. Anne sakın kapıyı açmayın. Bizi Murat amca uyardı, dikkat edin. Odalarımızın girişinde muska var, giremez ama bizi odadan çıkartmaya çalışıyor. Sakın ha çıkmayın dediğim sırada annemgilin odasının kapısının tıklatılma sesini duydum. Sakın anne diye bağırdım. Annem tamam oğlum, baban da uyardı. Açmayız biz. Sen de dikkat et kendine, bol bol dua et dedi. Ben tamam deyip kapattım ve hemen Yalçın'ı aradım.
Daha uyumamıştı ama geç bir saat olduğu için panikle açtı. Ne oldu, bir şey mi oldu? Anlat hemen dedi. Ben Elif'in kapıyı tıklattığını söyleyip dedesinin arkadaşının ne zaman geleceğini sordum. Yarın geleceklermiş inşallah kanka. Biraz daha dayanın dedi. Ben de tamam deyip kapattım. O gün sabaha kadar odamın kapısı tıklatıldı. Ama ne ben ne de annemgil odadan çıkmadık. Sürekli dua okuduk. Sabah ezanı okunduğunda birkaç saat uyudum ve kahvaltı için odamdan çıkacağım sırada temkinli bir şekilde kapıyı açtım. Önce Elif'in odasına gittim. Uyuyordu ama evimizin hali hal değildi. Resmen cenaze evi gibiydi. Hiç kimse konuşmuyor, herkesin yüzü asıktı. Çok şükür ikindi vakti hoca evimize geldi. Hocayı gören Elif kendi odasına geçti ve uzun bir süre çıkmadı. Hocayla konuşup durumları tek tek anlattıktan sonra akşam ezanından sonra işe koyulacağız. Çünkü Elif'e musallat olan cin akşam ezanından sonra ortaya çıkacaktır. Allah'ın izniyle halletmeye çalışacağız dedi. Biz çaylarımızı içip yemek yedikten sonra akşam ezanının okunmasını bekledik. Ve artık zaman gelmişti. Akşam ezanından hemen sonra hoca abdestini alıp namaz kıldı ve sonra da Elif'in odasına yöneldi. Kapının önünde de bir şeyler okuyup içeriye girdi. Bana dönüp sen gel delikanlı dedi. Ailemi ise siz sakın girmeyin diye uyardı. Annem bir şey olursa bana diye korkuyordu. Bu yüzden istemeye istemeye tamam dedi. Elif yerde bağdaş kurmuş, resmen bizi bekliyordu. Hoca kapıya bir şey döküp bir şeyler okudu. O döktüğü şey toz gibi bir şeydi. Aynı toz ile ikimizin de girebileceği bir çember çizdi. Ve girip çemberin içerisine oturduk. Hoca Elif'e dönüp neden bu Adem kızı ile bu aileye musallat oldun dedi. Elif hiçbir şey söylemedi. Daha sonra hocaya dönüp sen bu işe karışma. Bunu ben bu Ademoğlu ile çözeceğim. Berzah'ta dedi. Hoca bana dönüp evladım bu seninle yüzleşip berzahta görüşmek istiyor. Bunu kabul etmek zorundayız. Bu cini yakamayız ama sen bununla görüşürsen bu meseleyi çözebilirsin dedi. Ben ne yapacağımı sorduğumda sen onu sadece ateşe atmaya çalış. Cesur ol dedi. Hoca bulunduğum çemberin içerisine uzanmamı söyledi. Daha sonra başımda bir takım okumalar yaptı. En sonki okuması bitti ve bana fısıldayarak cesur ol, korkma, onu ateşe at dedi. Sonra uyku gibi bir durum oluştu bende. Rüyada gibiydim. Ama rüyamda da odamın içindeyim. Ağır ağır çemberden dışarıya çıkmaya çalışıyorum. Bir şekilde kendimi çemberin dışına attığımda Elif elimi tuttu. O an sanki bir boşluğa düşermiş gibi oldum. Gözümü açtığımda kocaman bir ateş vardı ve bir de o gördüğüm varlık vardı. Bana dönüp eğer sen beni ateşe sokarsan ben bir daha size rahatsızlık vermem. Ancak ben seni bu ateşe sokarsam senin ve ailenin canı benimdir dedi. Ben ne olduğunu anlayamadan varlık üstüme atıldı. Beni ateşe doğru sürüklemeye başladı ama ben buna karşı koyamıyordum.
Benim aklıma bir anda hocanın dedikleri geldi. Cesur ol, onu ateşe it. Bunun aklıma gelmesiyle birlikte bir an cesaretimi topladım ve Allah'ım sen yardım et diye bağırdım. O an o varlık put kesti adeta. Bundan da cesaret alarak son bir gücümle onu ateşe doğru ittim. Ben onu iter itmez çok daha yüksek alevler yükselmeye başladı. Daha sonrasında öksürerek uyandım. Gözümü açtığımda evdeydim ve çemberin içinde hala uzanır vaziyetteydim. Ne olduğunu sorduğumda hoca konuşmaya başladı. Elif'in ailesi büyüden ölmüş. O günden beri Elif'i resmen bir kukla gibi yönetmiş bu cin. Ama şükür ki her şey halloldu evladım. Sen hallettin dedi. Hocaya peki neden ben halledebildim hocam bunu? Anlamadım dedim. Hoca ise oğlum bu kız çocuğu bir süredir sizle birlikteydi ve onu ancak bu evden biri kurtarabilirdi. O yüzden bu işi senle yapmak istedim. Genç ve cesur olduğun için dedi. Biz hocaya teşekkür edip Allah razı olsun dedik. Şükür onun sayesinde kurtulabilmiştik. Elif bir süre daha bizde kaldı ve sonra babam onun işlemlerini halletti. Şu an bir sevgi evinde kalıyor ama sık sık onu ziyaret ediyoruz. Açıkçası evlat da edinmek istedik ama ailemin bir çocuğu olduğu için onu evlat edinmemiz mümkün olmadı. Hem zaten bilmiyorum, onu çok sevmeme rağmen doğrusu bunu pek istemezdim de. Ama yine de her zaman o ailemizin hep bir parçası olacak. 18 yaşına geldiğinde eğer bir aile onu evlatlık edinmiş olmazsa belki bizimle yaşar. İşte o zaman ailemizin gerçek manada bir parçası olur. Nasip. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.